Yağmur çıldırmışçasına küçük kulübenin saç çatısını dövüyor. Uzaklardan siren sesi acı feryat ediyor. Sokağın başındaki çocuk telaşla durağa koşuyor. Hayat olduğunca devam ediyor. Dışarıdaki kasvet içimdeki sıkıntıyı volkan misali patlatıyor. <laughs> Zaman zaman gelirler bana böyle. Gelince de gitmezler. Normalde dinginimdir. Saatlerce ara vermeden çalışır, hayallerim için yaşarım. Monotonlaşmış bir hayat denilebilir benimkine. Ancak bir tek sen, sohbetine sarıldığım, sevdiğim, bir tek sen bana iyi gelirsin. Hayat puzzle'ımın eksik parçasını bir tek sen tamamlarsın sevdiğim, bir tek sen. Ne zamanki kasvetin içinde boğulsam hissedersin. Ne zaman bir kıvılcımla volkan gibi patlayacak olsam nehir olur, serpilirsin yüreğime. Bir tek sen beni dindirirsin sevdiğim, bir tek sen. Gözlerine bir ömür sığdırdığım kadınım. Hadi bir kahve kap gel. Bu kasvetli havayı yok edelim. Şiir okuyalım yağmurlu havalarda. Kimse yokmuşçasına dans edelim karlı Kızılay sokaklarında. Göz göze saatlerce susalım. Konuşmaya gerek yokmuşçasına. Şarkılar söyleyelim sesimiz kısılırcasına. Bulutları ziyaret edelim ayaklarımız yere basmazcasına. Gece çökünce yıldızları sayalım, dilekler tutalım, yıldızlar kaymışçasına. Bir tek sen iyi gelirsin bana. Ah, bir tek sen sevdiğim.